Videoya bak.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Legends'da Hunger Games oynuyoruz. Ee, kaç üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Karşınızdayız daha doğrusu.
Oh. Ben kılıcı ben aldım.
Şöyle şu tarafa.
Gel. Gel.
Neredesin? He, gördüm, tamam.
Oğlum.
Gel.
Ay hiç kılıcım yok.
Gel sana taş kılıç atayım. Al, taş kılıç attım.
At.
Tamam gel, ne tarafa?
Biliyorum. Az önce aynı sandığı açalım.
Gel şu tarafa.
Geliyorum.
Bir tane adam vardı ama neyse. Hmm.
Dur ben buralarda çok sandık biliyorum. Gel.
Gel gel gel, şurada bir şey var.
Tam oraya git oraya.
Aa, chest var. Chest buldum. Oo, get up way.
Birkaç tane de bana at. Ne var?
Donumu giyeyim.
Sen de.
Gel gel, sana chest'e eşya koyuyorum.
<clears throat> Bunu arayayım, bunu arayayım.
Aslında şunu şu köşeye koyayım ya, aynen. Allah lan, tövbe bismillah. Sen nereden geldin ya? Vay, koy chest'i koydukları yere bak. Aa dur lan. Heh tamam gel. Ne tarafa gideceğiz?
Ya.
Aa adam geliyor. Heh kaçtı.
Güzel.
Yukarı gidek.
Ben buralarda sandık. Neredeydi o? Bak şu yukarılarda bir tane.
Gel gel ha. Şurada ortada var. Ben bu server'ı biliyorum.
Ben ne biliyorum?
Olsun, ben daha çok. Gel sana bak eşya koyuyorum. Hmm. Chest buldum.
Bir tane sıcak şey koymuşum.
Neredesin? beş kişi kaldık. beş kişi kaldık. İkisi biziz kanka.
<clears throat>
Gel. Gel gel nereye?
He?
Gel bu tarafa.
Ama şurada bir tane daha sandık var.
Chest'i aldım ben. İçinde hiçbir şey yoktu ya. Gereksiz.
Şu benim olursa şu da. Üf.
Burada da bir şey yok. Yemek lazım mı? Atayım mı?
Dur.
Al üç tane elma attım.
Aslında şu an gerek yok ama çok gerekecek.
Deathmatch'a falan şey olur. Attım bak, et de al. Et de attım. Git eti al.
Evet ben. Ama
Biz şuradan mı geldik? Yo, buradan gelmedik. Tamam gel oraya gidelim.
yukarılara iyi bak.
Hmm.
Yani yukarılarda çok
Hani biz buradan gelmedik ama zaten hiçbir şey de yok ki. Hadi o tarafa geçebilirim.
hiç sandık koymamışlar ya.
Aa, orada dur lan, lava düşeceksin. Kanka sen çıksana, ben oradaki chest'i alayım. Alır mıyım sence?
Hiç deneme.
Aa, o chest'ler yenilendi. Koş diğer chest'lere.
Aynen. Oo, ben düşüyordum.
Düştün mü? Ha, düştüm.
Yok, kurtuldum. Önüme geçti.
Zambak zambak. Abi ben bunda bayağı pro olmuşum.
Oğlum ben sandıkların yerlerini
Gel gel, şurada vardı. Bak ilk giriştekini sen al. En sondakini ben alıyorum. Giriştekine dokunmadım ben.
ya hiç işime yaramayacak. Oğlum olsa.
Oraya şey e, pantolonla demir ayaklık koydum, git al.
Ne? Nereye?
Oraya.
Şuraya.
Dem, demir ayaklık koydum ha. Demir ayaklığı alırsın. Oradaki chest'e.
üç dakika sonra deathmatch başlayacak.
Hani aynen. O zaman biz ort ortaya doğru yol alalım. Aa, bir şey buldum kanka. Oo, gel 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 mi? Mevzu var burada.
Set oldum.
Gel gel. Gel Bugatti gel. Tek açar.
Bak set oldum.
Ne, altın mı? Vay. Gel gel kanka, köylü madeni var burada.
Burayı hiç görmedik. Uff. Sandık var.
Hiçbir şey yok.
Bunu ben alayım.
Gel.
Şu ayakkabı.
Gel gel. İsmimin olduğu yere gel. Ya chest var burada.
<clears throat> İki dakika kaldı.
İşime yaramayacak şeyler. Altın şey. Kanka senin pan
Aynen. Şimdi hatta ben e, gereksiz itemlarımı atıyorum. <clears throat> Bunu atıyorum. Başını
Şöyle şunları hepsini alalım.
Altının var mı?
Altın üç tane var.
Dur bir bakayım. Tamam, onları bana at. Nerede?
Neredesin? Aa dur kanka. Dur dur ben senin ismini görüyorum, geliyorum. Heh tamam geldim. Yanındayım.
Bunu almamışız bak. Uuu güzel itemlar çıktı.
Dur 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 ben de altın koydum üç tane. Onları da alırsın. Abi canım niye gitmiyor lan benim bug'a? Aa bug'da kaldı.
Oğlum kaç tane kılıcım lan benim.
Ben kılıçları almıyorum.
Ama deathmatch değil.
Demir balta.
Dem ben demir balta buldum. Taş balta koydum onun içine. Ben artık deathmatch'te beni alamazsın kanka. Yazık olur sana.
Oğlum nasıl geçtin lan ya?
Nere sen neredesin? Ha gel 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 dur ben. Gel Bugatti gel.
Bunu alayım ben. Bunu ve
Sen
Yani.
geliyorum dur. Ay dur.
Aa beş dört deathmatch'a. Aha adam. Ahmet kan, kan dal dal dal.
Al.
Heh, tamam bekle.
Uuu.
Bekle ikimiz de eşya meşya toparlayak. Şuraya şunu, şuraya şunu, şuraya şunu, şunu, şunu.
Yemek yiyeceğim ben dur.
Oo, on ekmek.
yemeği.
Tamam kanka dur bir dakika, dur bir dakika.
Yemek ya.
Şunu pastayı koyayım.
Ben
On ekmeği geri alayım. Yedim ben. Hadi üç iki bir başlı yapacağız birazdan.
dur be.
Evet, çok heyecanlı bir an. İnşallah G G yaparım. Hadi başlıyorum. Lan, lan dur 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 şimdi değil. Lan sen lan sen ne kadar şey çıktın lan. Ne kadar kötü oynuyorsun.
<laughs> Ben biraz sonra e, kapatacağım.
Neredesin lan sen la? Vaa, cici. Cici. Evet beyler, bu <laughs> çok pro oynadım.
Of çok.
Bu bölümün de sonuna geldik beyler. Neyse, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.